Değerli izleyenler, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde bugün TEMA Vakfı Bandırma Temsilcisi Sayın Burak Uğur ve sorumlu yardımcısı temsilcinin Sayın Deniz Doğray bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Burak Bey, nasılsınız? Nasıl gidiyor işler?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.
Öncelikle bize böyle bir vakit ayırdığınız için hem kurumum adına, TEMA Vakfı adına hem de şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Rica ederim, rica ederim.
İzleyenlere de saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Evet. Hemen Burak Bey şuradan başlayalım. TEMA Vakfı olarak 2020 yılında bir araştırmaya başladınız. Bu araştırma sonuçlandı. Bu araştırma neydi? Kamuoyuna bilgi verir misiniz bu konuda?
Tabii ki seve seve. Şimdi TEMA Vakfı ve Tema Vakfımızın Bilim Kurulu önderliğinde Nisan 2020 yılında tamamlanan bir madencilik araştırma raporumuz var. Bu raporu biz hazırlarken TEMA Vakfı olarak Türkiye'deki tüm coğrafyayı 24 farklı alana bölerek gerçekleştirdik. Burada da Bandırma ve civarı Kaz Dağları yöresindeki madencilik faaliyetleri raporuna dahil oldu. Burada 2020'de tamamladığımız bu raporu da özellikle madencilik faaliyetlerinin artması, ilerlemesiyle beraber bu raporu ciddi şekilde karar vericilerle ve kamuoyuyla paylaşmak adına 2022 yılı itibariyle etkin bir şekilde sahada anlatmaya başladık. Rapor gerçekten çok çarpıcı Önder Bey. Yaklaşık 1.7 milyon dekarlık bir alanı kapsıyor bu rapor. Burası neresi peki bu 1.7 milyon dekarlık alan? Bandırma'dan başlayıp Ayvalık, Dikili'ye kadar uzanan coğrafi alanın tamamını kapsıyor. Çok geniş bir aslında alan. Ancak Türkiye'de madencilik anlamında çok büyük tehdidin de bulunduğu bir coğrafya burası. Baktığımız zaman bu 1.7 milyon dekarlık alandaki coğrafyanın yüzde tam 80'i, yani 1.3 milyon dekarlık alanın madenciliğe açık pozisyonda olduğunu görüyoruz. Yani bizim bulunduğumuz coğrafya ve yöremizin %80'i şu anda devlet tarafından madenciliğe açılmış durumda. Biraz detaylara indiğimiz zaman çok daha çarpıcı ve çok daha üzücü bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu 1.7 milyon dekar alanlık coğrafyada baktığımızda ormanların %80'i şu anda maden için açık pozisyonda. Bakın, orman alanlarının %80'inden bahsediyoruz. Çok ciddi bir oran, çok büyük bir oran. Bununla beraber tabii bizim için yine çok önemli olan taraf tarım alanları. Tarım alanlarımıza baktığımız zaman da hem Balıkesir ilinde hem de Çanakkale ilindeki tarım alanları incelendiğinde alanın %78'inin yine madenciliğe açık pozisyonda olduğunu görüyoruz maalesef.
Bununla beraber bizim için çok kıymetli olan sulak alanlar, havzalar çok önemli. Bizi de Bandırma'yı da ilgilendiren en yakın havzaya baktığımızda Gönen Çayı'nın bulunduğu havzayı görüyoruz. Raporda detaylı bir şekilde Gönen Çayı havzası ile ilgili bilgi var. Rapor şunu söylüyor. Gönen Çayı havzasının da %75'i yine devlet tarafından madenciliğe açılmış durumda. Çok ciddi bir madencilik baskısıyla karşı karşıyayız. Bununla beraber tabii Tema Vakfı'nın da bununla ilgili söyleyecekleri var, çözüm önerileri var ki geçmişte yaptıkları var. Baktığımızda Kaz Dağları'nda ilk altın madenciliğinin siyanürle arandığı dönemde ilk davayı açan kurumun da yine Tema Vakfı'nın olduğunu söylemek mümkün. Tabii bu rapor özellikle madencilikte 4. sınıf olarak tabir edilen yarı kıymetli ürün, yani kömür ve özellikle altın madenciliğini kapsıyor. Burada da dediğimiz gibi bizim bölgemizde bu konuda ciddi anlamda bir baskı altında. Tema Vakfı bununla ilgili şunu söylüyor, diyor ki 5403 sayılı Toprak Koruma Kanunu'nun tam anlamıyla işletilmesi gerektiğini söylüyor. Peki Toprak Koruma Kanunu genel çatıda neyi anlatıyor? Toprak Koruma Kanunu diyor ki eğer bir alan orman alanıysa mutlaka orman olarak kalmalı. Bir alan tarım alanıysa mutlaka tarım alanı olarak kalmalı. Eğer bir kültür varlığı varsa o alanda o kültür varlığı olarak tescil edilmeli ve kalmalı olarak bir kanunumuz var aslında. Ancak bu kanun maalesef tam anlamıyla şu anda işletilemiyor ve bu işletilemeyen kanun sebebiyle de maalesef bu madencilik araştırma faaliyetleri devam ediyor. Yine raporun detayı şöyle, az önce bahsettiğimiz 1.3 milyon dekar alandaki açılan maden alanının da şu anda %47'sinin ya araştırma ya da işleme hususunda şu anda faaliyetlerine devam ettiğini görüyoruz maalesef. Bizim de görevimiz burada bu raporu olabildiğince karar vericilere ulaştırabilmek, milletvekillerimize, belediye başkanımıza, kaymakamımıza iletmek. Bununla ilgili girişimlerimiz başladı. Önümüzdeki haftaya ait randevu taleplerimiz geçildi. Burada da yine kamuoyunu da bilgilendirmek için de sizin vasıtanızla anlatıyor oluyoruz.
Evet. Burak Bey, Kapıdağ bu işin içinde mi acaba?
Kapıdağ raporunun içerisinde Bandırma'nın tamamını kapsıyor çünkü rapor. Ancak şunu söyleyelim, rapor alt ilçe bazlı ya da alt bölge bazlı bir inceleme yapmıyor. Yani demiyor ki Bandırma'nın şu kadarı ya da Gönen'in bu kadarı gibi bir detaya inmeden Kaz Dağları yöresinin tamamına ait bize bilgiler sunuyor şu anda. Kapıdağ ile ilgili aslında görüşümüz çok açıkça bariz belli. Daha önce de farklı kurumlarla yaptığımız sohbetlerde dile getirmiştik. Oraya ait de tabii endişelerimiz var.
Sorunlarımız var. Olabildiğince yetkili mercilerde dile getirmeye çalışıyoruz. Ama bu rapora baktığımız zaman raporun biraz daha geniş çerçevede ve biraz daha olayı dramatik bir şekilde ortaya koymak yönünde olduğunu görüyoruz. Çok dediğimiz gibi güzel bir rapor, detaylı bir rapor ama alan anlamında tamamen Kaz Dağları yöresi olarak rapor hazırlanmış durumda Ömer Bey.
Anladım. Anladım. Hemen diğer çalışmalarınıza geçelim. TEMA Bandırma Temsilciliği ve kaç üyeye sahip, neler yapıyorsunuz? Yeni projeler var mı aklınızda?
Tabii. Teşekkür ederiz sorunuz için. Kendimizi anlatmak, ifade etmek için de büyük bir fırsat. Biz takribi 2 yıl önce göreve başladık. TEMA Vakfı tarafından görevlendirildik. Bu süre zarfında birinci önceliğimiz Bandırma'da çevre hassasiyetini, doğa duyarlılığını oluşturmak üzere faaliyetler gerçekleştirmekti. Amacımız, hedefimiz buydu. Şu anda söylemek gerekirse 1800 civarında gönüllümüz var Bandırma'da. Amacımız bunu ilk etapta 2000 sayısının üzerine çıkartmak. Ama bununla beraber dediğimiz gibi bizim ana hedefimiz çevre hassasiyeti oluşturabilmek ve bütün aslında faaliyetlerimiz bunun etrafında toplanıyor. Birinci noktada biz her dönemde tüm kademelerde, ilkokul, ortaokul ve lise kademelerinde yaklaşık 1000 öğrenci civarında TEMA Vakfı'nın çevre eğitimi almasını sağlıyoruz. Bu birinci önceliğimiz. Gerçekten de bütün faaliyetlerimiz, etkinliklerimiz de ağaç yaşken eğilir düsturuyla aslında çocuklara ulaşmak, gençlere ulaşmak, bu bilinci onlara aktarmak. Daha sonrasında yılda en az 2 defa olacak şekilde fidan dikim etkinliğimiz var ve çevre temizliği etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Bu etkinlikler özellikle de farkındalık yaratmak, dediğimiz gibi gençlere ve çocuklarımıza bu duyarlılığı oluşturmak adına gerçekleşiyor. Tabii ki burada Bandırma'da olup da temayı konuşurken Hayrettin Karaca'yı konuşmamak olmaz. Hayrettin Karaca rahmetli büyüğümüz Toprak dedemizi anmak için de vefatının yıl dönümünde bir artık rutin haline getirdik. Bir anma töreni düzenliyoruz. Bununla beraber de biz bir Hayrettin Karaca anısına kitap okuma etkinliği gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz etkinlik 600 öğrencimizin katıldığı, kendi kitaplarını getirdiği, doğada hep birlikte kitap okuduğumuz ve Hayrettin Karaca'yı andığımız, dualar ettiğimiz bir etkinlik oldu. Burada da Hayrettin Karaca ismini yaşatmak ve devam etmek, anmak için de elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz.
Burak Bey, çok teşekkür ediyorum. Sizlere geldiniz, bilgi verdiniz, kamuoyunu aydınlattınız. Bundan sonra çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz bu fırsatı sunduğunuz için.
Teşekkür ederiz. Estağfurullah.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyenler, TEMA Bandırma temsilcisi Sayın Burak Uğur ve Yönetim Kurulu Yardımcısı, Sorumlu Yardımcısı Sayın Deniz Doğruel bizlerle birlikteydi. Hoşçakalın efendim.